Herkese merhabalar. Baksana Sen Şu İşe adlı podcast'ime hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Konuğum Bay Osman, Osman Bayraktar. Hoş geldin Osman abi.
Hoş bulduk Kaan'cığım. Teşekkür ederim beni programına davet ettiğin için öncelikle.
Yani biraz uzun zaman oldu ama ha alacağım, ha alacağım, ha konuk alacağım diye kısmet bu zamanaymış.
Evet, aynen.
İnşallah yani hayırlısı bu zamandır yani.
Hayırlısı, hayırlısı kardeşim.
<laughs>
2022'yi güzel bir şekilde uğurlarız inşallah.
Yani abi baktığımızda her geçen gün sence de daha kötü olmuyor mu? Ya da yıl yani insanların umutlarını bitiren. Şimdi yıl sonu dedin de aklıma geldi. Şimdi özellikle artık 30 Aralık 2022, 2022'yi uğurluyoruz yani.
Evet,
Hani baktığımızda herkes mesela şey diyor ya işte geçtiğimiz yıllar daha güzeldi.
aynen.
Nerede 2012, nerede 2008? Mesela senin unutamadığın bir yıl falan var mı ya böyle hani ah şu yıla geri dönsek vallahi ne güzel olurdu gibisinden.
Şimdi yaşım itibariyle çok klasik olacak belki ama benim için özel yıllar 90'lı yıllar. Öyle diyeyim ben sana.
Vay be.
80'lerin sonu artı 90'lı yıllar.
9 Eylül 1999 öncesi mi abi? <laughs> EYT.
E, <laughs> E, yok o konulara çok girmeyelim ya. Açıkçası o yaşlarda çok bu sigortamız yatırılmış mı yatırılmamış mı onları çok düşünmüyorduk.
<laughs> E tabii canım.
Daha çok hayatın keyfine varmaya çalışıyorduk. Hayatı güzelliklerle yaşıyorduk. Sıkıntılarımız olmuyor muydu? Oluyordu ama bir günde unuttuğumuz sıkıntılardı. Nasıl diyeyim? O yaşlarda bir siyaset nedir, ekonomi nedir onu bilmezdik. Günümüzü gün ederdik. Günümüzü yaşardık. Ama şu anda benim 10 yaşındaki oğlum bile ekonomiden haberdar maalesef.
Maalesef geldiğimiz noktada. Yani ya mesela abi şimdi sen çocukluğun bilmeyenler için de hani İstanbul'da geçti. Hani o zamanki İstanbul'u düşünüyorum da yani ben de değil de en azından sizin anlattıklarınız kadarıyla yani o zaman sanki daha güzeldi ya daha iyiydi.
Doğru. Evet.
Hani şimdiye nazaran. Şimdi sen kaçtın kurtardın kendini İstanbul'dan tabii de.
Kesinlikle daha güzeldi. Çok şükür, çok şükür. Allah Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum.
<laughs> Amin amin cümlemizden yani. Yani o
Ya bizim çocukluğumuzda nasıl diyeyim, gençler arasında böyle ufak tefek kavgalar vesaire tartışmalar oluyordu ama insanlar birbirine kin beslemiyordu. Ne bileyim, biz Trakyalıydık. Bizim oturduğumuz bölgede Doğulu kardeşlerimiz de vardı ama inanır mısın kardeş gibi geçiniyorduk hepsiyle. Benim okuduğum sınıf kesinlikle.
hiç de problem olmuyordu.
Ben ilkokulda mesela çoğunlukla hep doğulu arkadaşlarımla beraber okudum. Hala da görüşürüm. Babamlar hala oturuyorlar mesela. Evimiz değişmedi. Babamları tanırlar zaten. Arkadaşlar babamları gördüğü zaman bana mutlaka selam gönderirler. İşte geçen günlerde oldu. Osman dedi işte böyle bir arkadaşım vardı. Hatırlar mısın dedim. Hatırlamam mı? Dedi sana çok selam var işte falan filan.
Çok severdik, sayardık birbirimizi. Arkadaşlar arasında çok güzel bir iletişim vardı. Çok güzel bir diyalog vardı. Ama şu an tabii gittiğim zaman oturduğum yere, yani annemler hala, babamlar hala aynı yerde oturuyorlar. Gidip gördüğüm zaman benim çocukluğumla alakası kalmayan bir yere dönüşmüş.
Ya içi kararıyor mu abi senin de?
Yani kesinlikle,
Mesela ben de İstanbul'a gittiğimde yani bir an önce memlekete kapak atmayı, hani bir an önce oraya geçmeyi düşünüyorum. Hakikaten o kadar sıkıcı, boğucu bir noktaya geldi ki yani.
kesinlikle. Aynen öyle. Zaten çok fazla şey yapmıyorum, dolaşmıyorum. Biliyorsun Serpil ablanın annesi orada, bizimkiler orada zaten.
Hı hı.
Mecburen gidiyoruz, gitmeden olmaz. Gittiğimiz zaman park edip, kesinlikle arabayı park edip direkt evin içine yani.
Bir ayağımız mecbur orada ya.
Onun dışında ne bileyim Sirkeci'ye gidelim falan.
<laughs> Yani burada bilmeyenler vardır abi. Mesela şeyi anlatayım. İşte Osman abiler İstanbul'dayken bizim iki sokak ötemizde oturuyorlardı. Ve Osman abi bir de arabaya park yeri sıkıntısı çıkarmamak için arabayı çıkarmıyordu yerinden. Çünkü çıkardığında aynı yere tekrar sokamıyordu yani.
Doğru,
Hele ki akşam vakti geldiğimizde farklı farklı yerlere bırakmak zorunda kalıyordun yani.
doğru.
Öyle bir sıkıntı da var. Yani ben geçtiğimiz günlerde gittiğimde de böyle problem yaşamıştım yani.
Yani şöyle diyeyim. Evet, Avcılar'da oturduğum dönemde arabam vardı çok şükür. Kayınvalideye gideceğimiz zaman, Kanarya'ya gideceğimiz zaman zaten annemlere gideceğimiz zaman mecburen kendi arabamla çıkıyordum. Evet,
Ben de dedim ki ya dedim Aslı sizin dedim o taraflardan yeşillik ne var gibisinden sadece bir düşündük. Sadece bir hani kafadan düşündük. Google Maps'ten açtık baktık hani bizim o bölgeye. İki tane yeşillik var.
evet,
Biri park, ufak bir park. Bir de böyle kocaman bir yeşillik var, tamam mı?
doğru.
Allah Allah dedi, burası neresi acaba ya? Orası da neresi biliyor musun?
Filizköy mü?
Avcılar Mezarlığı.
<laughs> Çok iyi.
Başka da hiçbir şey yok.
<laughs> Doğru diyorsun.
Yani zaten binalar zaten iç içe.
Doğru diyorsun.
Çıkmaya zaten bir yer yok. Çıksan da metrobüs zart yurt onlar üst üste zaten hiç olacak gibi değil. Hani eskiden ben diyordum İstanbul'da gezeyim edeyim falan filan diyordum ama şimdi hiç olacak gibi değil ya.
Korkunç ya.
Şu an hani hiç çıkmak bile istemiyorum.
Yok yok yani inan şey olmasa yani bağlantılar olmasa anne baba vesaire işte arkadaşlar şudur budur. Yani büyük konuşmayayım ama adım atacağım yer değil yani. Maalesef öyle üzülüyor insan ya.
Peki,
Üzülüyor gerçekten üzülüyor insan.
peki ya peki abi geçmişle alakalı hani İstanbul'da çok konuştuk da biraz da hani memlekete köy üzerinden gidelim. Hani bu yıllar üzerinde ya ben de çok özledim.
Evet.
Keşke şöyle tekrardan olsa, o havayı tekrardan soluyabilsek ya da imkanım olsa o yıllara giderim dediğin zamanlar var mı? Ne bileyim bayram olur, seyran olur, düğün dernek olur.
Ya bayramların tadı hiçbir şey değişilmez ya. Hele köyde toplanıyorduk. Rahmetli anneannem yaşarken sen de biliyorsun zaten. Köy ortamını vesaire. Herkes geliyordu, herkes toplanıyordu. Yeğenler, abilerimiz, dayılarımız, teyzelerimiz vesaire. Muhteşemdi ya. Gerçi şimdi hala hala o geleneği sürdürmeye devam ediyoruz ama anneannem yaşarken sanki biraz daha farklıydı.
Yani bu biraz nasıl diyeyim, romantizm mi bilmiyorum ama hani eskilerin tadı her zaman daha bir farklı.
Sanki biraz daha farklıydı.
Yani ne bileyim hani bizim hani sizler daha gençken, tabii siz de daha gençsiniz hala da, EYT'li olsanız da gençsiniz de, yani biz ufakken ne bileyim işte Kerim dayımlar falan filan çok büyümediği zamanlarda, yani çok büyümedi demeyeyim de hani daha iyi yetişkin olduğu zamanlarda sanki o zaman daha bir makaraydı, daha şeydi.
Kesinlikle canım. Kesinlikle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hani en azından ya kışın falan oluyordu bayramlar.
Ya tabii ki.
Ben kış bayramlarını hatırlıyorum mesela. O kadar şeyim var. Şimdi sürekli yazın da çok güzeldi yani o mangal, ne bileyim şey mangal diyorum.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Soba üstüne mandalina kabuğu bilmem ne falan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O tarz muhabbetlerimiz de çok olmuştu yani.
Ya eskilerin tadı bir başkaydı ya. Eskiden teknoloji yoktu çünkü. Teknoloji olmadığı için insanlar birbiriyle çok rahat iletişime geçiyordu, konuşuyordu. Şimdi sadece köy için bahsetmiyorum. Herhangi bir ortama gittiğin zaman, arkadaşlarınla bir kafeye gittiğin zaman muhtemelen hepinizin elinde telefon vardır. Doğru mu?
Tabii tabii, illa ki yani.
Yani bu da iletişimi bence olumsuz etkileyen bir durum. Ya elimden geldiğince ben uzak durmaya çalışıyorum ama maalesef öyle bir noktaya geldik ki onsuz da yapamıyoruz. E, yani dediğim dediğim gibi şimdi olayı çok fazla dallandırmadan, yani eskiden teknoloji yoktu.
Abi mümkün değil ya. Hakikaten şimdi düşünüyorum da.
Herkes bir arada oturduğu zaman telefonumuzdan en fazla kim aramış diye bakıyorduk yani. Açıp da sosyal medya gibi bir şey yok, internet gibi bir şey yok. Ne bileyim bunlar olmadığı için de insanlar bir araya geldiğinde, bir yerde oturduğu zaman, bir kafe olsun, ne bileyim bir cemiyet toplantısı olsun, insanlar sürekli birbirlerinin gözlerine bakarak konuşuyorlardı. Nasıl diyeyim ben sana, akrabalık ilişkileri olsun, arkadaşlık ilişkileri olsun daha canlı tutuyordu. Şu anda bir yere gidiyorsun, bir yerde oturuyorsun. Ya bu bizim şeyde de oluyor, köyde de oluyor. Yani dikkatini çekmiştir. Herkes mutlaka, yani 5 dakika sohbet ediyorsundur. 5. dakikanın sonunda birisi mutlaka cebinden telefonu çıkartıp bir şeylerle ilgilenebiliyor.
Ya da onun üzerinden muhabbet açıyor.
E, yani,
İşte biri meteoroloji üzerinden havadan bahsediyor.
ha,
Biri Maçkolik'ten bildirim gelmiş onu söylüyor.
aynen, aynen.
Öteki diyor ki aa işte siyasette böyle bir şey olmuş bilmem ne.
Hı,
Selam abi diyordu galiba, maaşı bu kadar.
evet,
Çık çıkar internetten bak.
evet.
Şimdi eskiden öyle bir şey yoktu. Ya biliniyordu ya bilinmiyordu.
E, tabii canım, aynen öyle.
Anca bilgisayara ulaşman lazımdı.
Kesinlikle, kesinlikle,
Şimdi mesela Maçkolik'ten bakıyorsun maç sonuçlarına bilmem ne.
kesinlikle.
Eskiden Enikon'u gidiyordun bilgisayardan bakıyordun. Ya da şey vardı hatırlarsın, Travian falan filan vardı ya. Herkes bir posta mesela Volkanların bilgisayara geçiyordu.
Aynen.
Sıra sıra köyüne bakıyordu. Yok saldırı oldu. Yok askerler gelecek bilmem ne muhabbeti.
<laughs> Doğru, doğru, doğru. Kesinlikle, kesinlikle.
Vallahi.
Onlar biraz da internetin masum çağlarıydı ya.
Ya abi çok masum. Şimdiye bakınca hakikaten çok masummuş. Ya. Hani şimdi aklına gelebilecek her oyunu oynuyorsun.
E, tabii canım artık Cem.
Ne bileyim cebinde işte köyde möyde bilmem ne. Ama o zamanlar yani bir oyun vardı, iki oyun vardı. Diğerlerinden çok anlamıyorduk. Zaten çok basitti arayüzleri bilmem ne. Şeyi hatırlıyorum hatta Facebook'ta Farmville muhabbeti vardı. Çilek ektim işte.
Ha, onu hiç oynamadım. Onu hiç oynamadım.
Ya ya abi ben şeyi hatırlıyorum işte böyle ekiyordun işte mısır ne bileyim karpuz hepsinin saati var. 8 saat 12 saat. Örnek veriyorum işte akşam 9'da işte mısır ektin diyelim.
Tamam.
12 saat sürüyor. Şimdi sabah 9 alarm kuranlar vardı işte 6 saat sürüyorsa gece 3 ona göre alarm kuruyordu kalkıyordu.
Tabii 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 tabii.
Felaket bir manyaklık da o zaman yani belki şimdi olsa daha da patlayacak şeyler o zaman belki de biraz nasıl diyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ya muhtemelen şimdi daha farklı versiyonları vardır, emin ol. Bilmiyorum, emin değilim.
Ya vardı abi.
<laughs> Araştırmak lazım ama kesin vardır.
Ya şimdi mesela oynayacak olsak bize hiç o tadı vermez ya.
Kesin vardır.
Hani bazen yalan yok. Nostalji yapmak için PlayStation 1 oyunlarına falan filan bakıyorum ama o eski tadı vermiyor.
Evet.
Oynuyorum şimdi daha büyümüşüz, refleksler geçmiş. Tak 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 her şeyi yapıyoruz. Bir de daha kolay yani eskiye göre oyunlar.
Yani kalabalık kalabalıkta oynayacaksın.
Ama yani o yaptığımız PlayStation turnuvaları falan ne hiç gözümün önünden gitmiyor yani.
<laughs> Tabii. Tabii. O zaman tadı çıkıyor.
Felaket bir hakikaten yani bambaşkaydı yani. Köy deyince zaten akarsular duruyor.
O zaman tadı çıkıyor.
Peki abi hani köy demişken böyle senin tarla, bağ bahçeyle aran var mıydı fazla?
Aynen öyle. Yok, bağ bahçeyle aram yoktu ya.
Ya mesela
Hala da yoktur yani. Çok anlamam o işlerden.
römorkla falan filan tarlaya falan götürüyorlarmış. Ben hiç gitmedim de hani böyle karpuz toplamaya, kavun toplamaya bilmem ne.
Tabii canım, ha, öyle öyle çok gittik. Öyle çok gittik.
Ha,
Ama öyle ekmedir, biçmedir. O tarz şeylerden çok anlamam. Anlamayı isterdim ama anlamam. Öyle bir anım var tarlayla ilgili. Yaşımız 6, hadi bilemedin 7. Yani daha üstü yok bak, eminim, çok eminim. Salim dedem o zaman hayatta. Bayram değildi muhtemelen, artık bir şey için köye gitmişiz. Ne için gitmişiz bilmiyorum. Yani 35 sene önceki mevzuyu anlatıyorum sana. Sen hesabını yap yani.
<laughs> evet.
Aklımda kaldığı kadarıyla. Ama can alıcı nokta aklımda. Neyse, Salim dedem dedi ki ya dedi benim işim var dedi. İnekleri otlatmaya gidin dedi. Atakan'la ikimize. Bak daha yaşımız maksimum 7.
Acaba ne gelecek? Çok çok merak. 7.
Bak yaşımız maksimum 7.
7 yaşında inek otlatma.
Heh, bak yaşımız maksimum 7.
Uf,
Ya okula gitmediğimi hatırlıyorum yani. Bayram seyran da değil, onu da hatırlıyorum. Bir şey için köye gitmişizdir de ne için bilmiyorum. Neyse, biz elimize aldık iki tane sopa. Atakan dedi ki hallederiz dedi. Peki dedim. Ondan sonra iki tane sopa aldık ellerimize. Salim dedem şey demişti rahmetli. Siz demişti arkalarından gidin. Onlar gideceği yeri biliyor zaten. Biz de iyi tamam falan dedik.
vay be.
Tabii biz de iyi tamam falan. Neyse götürdük. Ee, Sulak ne deniyordu ineklerin su içtiği yere, unuttum şimdi.
Yalak yalak.
Heh, yalağı biliyorsun şeyde. E, uzun bir yalak var.
<laughs> Biliyorum.
E, oraya doğru götürdük biz.
Evet, köydeki.
Ondan sonra tabii orada suyunu içti inekler bilmem ne falan filan. Yaklaşık dört taneydi galiba. Dört tane inek idare ediyoruz. İdare ettiğimizi zannediyoruz. Aslında inekler bizi idare ediyor.
<laughs> Süper ya.
Neyse, inekler ondan sonra bayağı bir içtiler suyunu. Aldılar başını yürüdü gittiler bunlar. Girdiler bir tane tarlaya, ayçiçeklerini yiyorlar.
Ay.
Ondan sonra Atakan tabii şey yapamıyor. O da zapt edemedi inekleri. Bana dedi çabuk eve koş. Koştum eve. Dedim dede çabuk gel dedim, inekler dedim kontrolden çıktı. Meğerse başkasının tarlasına girmişler. Annemden bağırıyor oradan bilmem ne.
Ay eyvah.
Tabii.
Ya,
Annenden bağırıyor oradan bilmem ne. Neyse Salim dedem geldi toplamış en son öyle. Öyle bir anım var yani ineklerle alakalı.
ya abi yaş 7 ya, kocaman ineği nasıl zapt ediyorsun? Yani babam falan anlatıyor.
Tabii tabii tabii. Yani tabii.
Mesela diyor ki ben diyor 7 yaşındayken diyor Sirkeci'den kumaş alıyordum diyor. Ya 7 yaşında bizi okula annemiz babamız götürüyordu ya. İnanamıyorum ya.
Doğrudur.
Babam bazen anlatıyor.
İnanırım.
Hani o kadar afaki geliyor ki, inanılmaz geliyor ki. Benim yani geçen
Ya o zamanlar rahattık ya. Rahattık yani.
hakikaten.
Ortaokulda şey geliyordu. Biz şeye çok meraklıydık o zamanlar ortaokul döneminde. Basketbol maçlarına çok meraklıydık. Efes'in mesela bütün maçlarına gidiyorduk. Avrupa maçlarına.
Vay.
Öyle diyeyim ben sana. Tabii şey geliyordu o okula. Ülker aracı geliyordu kantine ürün vermek için.
Aha,
Adamın başını sarıyorduk. Diyorduk ki bize bilet ver. Ülker arabaları, o zaman Ülker Spor vardı. Bilmeyenler için söylüyorum.
aha.
Sonradan işte Fenerbahçe ile birleşti. Fenerbahçe Ülker oldu. Artık tamamen Ülker'i çıkarttılar. Fenerbahçe olarak yoluna devam ediyor. O zamanlar Ülker ayrı bir takım. Ve her sene Ülker'le Efes Pilsen çekişir şampiyonluk için. Ülker aracındaki adama dadanıyorduk. Abi bize davetiye ver. O davetiyeyle maça girebiliyorduk. Bize her gelişine davetiye dağıtıyordu. Sürekli maçlara gidiyorduk yani. Yaşımız 10-11. Gerisini sen hesapla. Trene atlıyorduk sürekli Kas Abdi İpekçi'ye maça.
Vay be ya.
Şu anda hangi aile o yaştaki çocuğunu hadi git oğlum maça diyebilir?
Bak, bak
Çok merak ediyorum.
mümkün değil ya. Hiç zannetmiyorum yani. Çünkü e,
Ya benim de aynı yaşta benim de çocuğum var. Ben de gönderemem. Açık ve net söylüyorum.
Yok, mümkün değil. Hani o zamanlar hakikaten rahat yani, aileler rahatmış. Yani 7 yaşında çocuğa inek emanet etmek, 7 yaşında çocuğu kumaş aldırmak falan inanılmaz yani.
İşte işte aynen öyle.
Şimdi, bir de o zaman telefon yok, bir şey yok yani.
Aynen öyle.
Şimdi her imkan da var.
Tabii canım. Tabii canım kesinlikle.
İstersen her yerde taklit de edebilirsin yani.
E, yani yani
Ya benim aklıma şey geldi abi. Geçen bayramda anlatmışlardı. Ya şimdi tam da hakim değilim de hani biraz yalap şap olacak.
Şaban dayımla Kerim dayım işte pancar tarlası galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu pancar da işte zehirli gaz mı salgılıyormuş böyle, hani bayıltıcı bir etkisi mi varmış ne, öyle bir şey. Neyse gidiyorlar tarlaya. Ulan şey oluyor, akşam oluyor.
Aha, aha.
Yani biri de dönüp bakmıyor muymuş bu ufacık adama, dünyanın kumaşını yükledi falan.
Ya işte.
Şimdi olsa sosyal medyaya düşer, çocuk işçi falan filan muhabbeti olur yani.
Ya ben bak sen öyle diyorsun. Sen öyle diyorsun. 8-9 yaşlarında ben Kanarya'dan kalkıp şeye geliyordum işte babanlara geliyordum.
Ya tabii canım, şimdi mümkün değil ya öyle bir şey.
Bak iki vesait bir de. Tre- tre- trene biniyordum.
Aynen, bir de iki vesait.
Küçük Küçükçekmece'de iniyordum. Oradan minibüse biniyordum. Adama durağı söylüyordum. Kahveler durağı diyordum.
<laughs>
Kahveler durağına gelince iniyordum. <laughs> Düşün yani 8-9 yaşındayım.
Ya benim bak abi şey deyince durak deyince aklıma geldi.
Ya çok rahattı.
Benim teyzem işte Tekirdağ'dayken İstanbul'a gelecek işte annemlerin yanına.
Evet.
Bizde de Duranlar Pastanesi vardı, hatırlarsın yani, efsane.
Biliyorum. Biliyorum. Kapandı.
Annem de tarif etmek için demiş ki hani bilmem nereden o minibüse bin, Duranlar Pastanesi de, oradan ben alacağım seni. Tamam, telefon yok bilmem ne, evden konuşuyorlar. Neyse annem bekliyor, akşam oluyor, yok.
Evet.
Duranlar Pastanesi'ne gelen yok, giden yok.
Aha.
Ondan sonra teyzem bir yerden telefon buluyor, dedemi arıyor. İşte o dedem mi annem mi ne arıyor, bir yerden arıyor. Ya böyle böyle ben geldim. Nerede olduğumu bilmiyorum. Duranlar Pastanesi'ndeyim. Sizi pastaneden arıyorum. Annem gidiyor bakıyor. Yok kimse orada. Geldim böyle biri yok. Ondan sonra meğerse o Duranlar Pastanesi de bir şeyde Esenler'de Duranlar Pastanesi varmış.
Evet. Ne diyorsun sen?
Oraya bırakmış.
Aa, eyvah eyvah eyvah.
Biri Anya'da biri Konya'da. Nereden bilecekler? Ya işte annem de çok müthiş tarif edince adam da oraya bırakmış.
Tamam.
Ne bilsin yani. O muhabbet geldi benim de aklıma.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani bu tarz tarifler de çok sakat.
<laughs> İyiymiş. O da iyiymiş.
Çok sıkıntı.
<laughs>
Abi o zaman buradan dinleyenlerimize bir mesajın var mıdır? Sohbetimizi ufaktan noktalandıralım.
Valla ben çok keyif aldım Kaan'cığım. Her zaman konuk olabilirim. Her zaman böyle değişik farklı sohbetler edebiliriz. Takip de ediyorum seni biliyorsun. Sohbetlerin de çok hoşuma gidiyor. Değişik konuklar bekliyoruz. Değişik muhabbetler bekliyoruz senden.
Sırada insanlar var abi, bekliyorlar ya. <laughs> Dedim ama ilk önce dedim Osman Bayraktar'ı alacağım dedim yani.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Merakla bekliyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sürpriz olsun. Sürpriz olsun söyleme.
Tamam.
Meraklanalım biraz kimler geliyor gidiyor. Herkese selam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık. Bizden şimdilik bu kadar. Herkese şimdiden iyi seneler dileyelim. Yeni yıl herkese mutluluk, sağlık getirsin. Hepinize sağlıklı günler dileriz. İyi geceler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese. İyi yıllar diliyorum.